Ekonomi Ekranı'ndan hepinize merhaba. Bir haftayı geride bıraktık. Seçim haftasıydı. Bu hafta sonunda seçimler gerçekleşecek. Hafta boyunca da seçim fiyatlamalarını, işte anketleri, önemli siyasi gelişmeleri takip ettik. Piyasalar üzerinde bu gelişmelerin etkilerini hep birlikte gördük. Özellikle anketler son hafta çok etkili oldu. Perşembe günü Konda'nın gelen anketi ki piyasada güvenilirliği fazla olduğu için piyasanın çok dikkat ettiği, takip ettiği bir anketti. Bu anket piyasayı olumlu etkiledi. Perşembe günü %3-4 civarında primliydi BIST 100 endeksi. Sonrasında Muharrem İnce'nin adaylıktan çekilmesiyle birlikte buradaki hareket biraz daha fazlalaştı. %8 civarına ulaştı ve Perşembe günü hızlı bir hareketle günü kapatmış oldu. Cuma gününe geldiğimizde endekste %1'lik bir düzeltme oldu. Tabii hafta sonundaki seçimin riskini almak istemeyenlerin satışı, Perşembe günü hızlı yükselişin bir düzeltmesi Cuma günkü bu satışı beraberinde getirdi. Bunun da gayet normal olduğunu aslında görmek ve söylemek gerekiyor. İyi ki seçim geldi diyoruz. Neden iyi ki seçim geldi? Çünkü ekonomik veriler şu aşamada çok böyle sürdürülebilir değil. Özellikle işte kur korumalı mevduatta rakamlar çok büyüyor. Cari açık rakamları, dış ticaret rakamları, ithalat, ihracat rakamları, kurdaki hareket, bunlar son dönemde ekonomi üzerinde ciddi baskı yaratıyor. Ciddi sorun oluşturmaya devam ediyor. Seçim sonrası biraz daha bu anlamda rahatlama yaşayabilir gibi görünüyor piyasa. Bu hafta içindeki fiyatlamalara baktığımızda seçim fiyatlaması olduğunu gördük. Seçimin ilk turda bitebileceği ihtimali aslında satın alındı. Anketlerde de Millet İttifakı'nın bir miktar yukarıda olması, Kılıçdaroğlu'nun %50 seviyesine yakın olması acaba ilk turda biter mi? Bu anlamda piyasaya bir canlılık getirdi. Ancak tabii bu yayını yaptığımız sırada henüz seçim sonuçları belli değildi. Bundan sonraki süreçte ne olur? Teknik olarak baktığımızda 2023 yılından itibaren üst tarafta oval bölümde görmüş olduğunuz sert zikzakların yaşandığını aslında görüyoruz. Yani 2022'deki o çıkış sonradan zikzaklı çok gelgitlerin olduğu bir ortama döndü. Burada sarı olan çizgi 50 günlük ortalama, yeşil olan çizgi de 200 günlük hareketli ortalama. Gördüğünüz gibi 50 günlük ortalamanın üzerine çıkamıyor ama son haftalarda da 4500 seviyesinin altında BIST 100 endeksi 200 günlük ortalamaya değdi ve oradan hızlı bir tepki yaptı. 5000 ile 4400 seviyesi arasında kabaca gidip gelebilecek önümüzdeki dönemde de bir endeks var. Teknik olarak söylüyorum bunu ama pazartesi günü seçim sonuçları eğer ilk turda biterse buradaki hareket yukarıya doğru kırılır ve sert hareket devam edebilir. Yani ilk turda bitmezse, ikinci tura kalacak olursa seçimler, o zaman da bu alt taraftaki 200 günlük ortalama aşağıya doğru kırılabilir. Çünkü o bir tedirginlik yaratacaktır. O 15 günlük süre yine borsalar ve finans piyasasının aslında geneli için sert hareketlere gebe olduğunu gösteriyor piyasanın. Genel olarak piyasaya baktığımızda yani seçim sonuçlarından sonra tekrar değerlendireceğiz bunu. Ama ben şöyle bir çalışma yapmıştım. Bilançolar geldi bu dönemde biliyorsunuz ama seçim döneminde bu bilançolar çok da etkili olamadı. Yani iyi bilançolar olumlu etkilenemedi. Hisseler, iyi bilançosu gelen hisseler bunlar çok etkilenemedi.
Bilançolara net dönem karı ve öz sermaye artışı %100'ün üzerinde artış kaydeden hisseleri ben çıkardığımda ekranda da siz görüyorsunuz. Migros, Kontrolmatik, Tüpraş, Doğuş Oto, Tofaş, Çimento, Invest, Türk Traktörü ve Vakıfbank'ın hem net dönem karında %100'ün üzerinde bir artış var. Hem de öz sermaye artışı %100'ün üzerinde olduğu için önümüzdeki dönemde iyi bir ortam olduğunda portföylere dahil edilebilir. Temel olarak bu hisseleri özellikle belirtmek istiyorum. Bir de şöyle bir çalışma yaptım. Son 52 haftalık zirve değerine en uzak hisseleri gördüğümüzde de Akbank'ın, Yapı Kredi'nin, Sabancı'nın, Ford Oto'nun, Anadolu Grubu Holding'in, Türk Traktör'ün, Borusan'ın, Türk Hava Yolları'nın, Turkcell'in ve Tofaş'ın zirve değerine yaklaştığını, yakın olduğunu görüyoruz ana hisselerden. Bu hisseler tabii önümüzdeki dönemde piyasa biraz daha hareketlendiğinde zirveye yakın olduğu için, hani çok tepede olduğu için realize edilebilir. Burada karar tabii ki tercih sizin olacaktır. Ben bu şekilde bir analiz yapmıştım zirveye yakın olan hisselere. Bir de dip seviyelere yakın olan hisselere baktığımızda da Ereğli'yi, zaten son dönemde performans anlamında endeks çok gerisinde kalmıştı. Burada Ereğli'yi görüyoruz. İsdemir, yine demir çelik sektöründe bir diğer hisse İsdemir, Aksa, Petkim, Arçelik, Türk Telekom, Aksen, TAO, Enka ve Aselsan gibi hisseleri görüyoruz. Şimdi bu hisselerde dibe yakın olan hisseler. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde piyasa iyi olacak olursa eğer bu tarz hisselerde dibe yakın olduğu için yabancının ilgi gösterebileceği hisselerden olduğunu düşünüyoruz. Bu anlamda bu hisseler portföylere önümüzdeki dönemde dahil edilebilir. Borsa İstanbul'la ilgili daha detaylı konuşmayı seçim sonrası biraz daha önümüzü gördüğümüzde, ortam netleştiğinde yapmaya devam ederiz. Kur tarafına bakalım. Şimdi kur tarafında zaten seçim öncesi kurdaki baskılanma aslında devam ediyor. Ama ne kadar baskılanırsa baskılansın ekran kuru 19.60 seviyelerinde devam ediyor. Ekran kuru 19.60 ama serbest piyasada 21-22 liralara kadar fiyatların yükseldiğini görüyoruz. Makaslar çok açıldı. Buradaki bu da son dönemde özellikle Merkez Bankası'nın bankalar üzerinde işte tüzel kişilere dolar satmayın şeklinde telkinleri, makro ihtiyati tedbirlerin hem kurumlar hem dolara talebi olanlar hem de bankalar üzerindeki baskıları nedeniyle aslında arttığını görüyoruz. Kapalı çarşıda da ciddi bir dolar talebi olduğu son dönemdeki rakamlardan zaten belli oluyor. Merkez Bankası'nın rezervleri de gittikçe düştü. 114 milyar dolara kadar geriledi. Son 3 haftada Merkez Bankası'nın 7,5 milyar dolar rezervlerinde bir erime var. Yılbaşından bu yana da 15 milyar doları buldu bu rezervlerdeki erime. Kurda seçim sonrası, seçim sonuçları ne olursa olsun bir yukarı ihtimal var. Yani 23-24 liralara doğru belki ilk etapta gitse bile, yani bu makro ihtiyati tedbirler, baskılanma, doları o tutma olayı bırakıldıktan sonra 24-25'lere gitse bile bir yerlerde dengelenecektir. O denge noktası işte 21 lira mı olur, 22 lira mı olur, onu hep birlikte göreceğiz. Ben dolar Türk lirası seviyesinde, yani kendi düşüncem 21-22'lerde dengeleneceği, bu seviyelerin de piyasada aslında dolar Talebi olan yatırımcılar için oralarda artık o talebin sona ereceği noktalar olduğunu düşünüyorum. Kendi şahsi düşüncem o. Altın tarafına bakacak olursak altında değişen bir senaryo yok. Hem ons tarafı yukarıya gidecek hem de dolar tarafı yukarıya gidecek. O nedenle de gram altında hala yukarı potansiyel yüksek. Ons tarafında 2000 seviyesinin üzerinde duruyor. Fed'in açıklamaları, gelen enflasyon rakamı önümüzdeki dönemde Fed'den bir faiz artışı gelmeyeceğini bize gösteriyor. Zaten Amerika'da hem 2 yıllık tahvil faizleri hem de 10 yıllık tahvil faizleri bu hafta içinde son dönemdeki düşüşlerine biraz daha hızlanarak devam etti. Dolayısıyla bu tahvil faizlerinin geriye geliyor olması altında da, ons altında da yukarı ihtimali devam ettiriyor. Bu görüşümüzü uzunca bir zamandır zaten dile getiriyorduk. Dolayısıyla gram altının besleneceği iki taraftan da olumlu gelişmeler var. Bu nedenle altın tarafında olumlu, bunu da söylemiş olayım. Pazar günü seçimler olacak. Biz bu yayını piyasalar kapandıktan sonra cuma akşamı yapıyoruz. Hafta sonundaki seçimlerin Türk demokrasisi açısından iyi bir şekilde sonuçlanması ve bizim temennimiz bunun ekonomi piyasaları üzerinde olumlu etkilerinin olacağını düşünüyoruz. Hepinize şimdiden iyi bir hafta sonu diliyorum. Görüşmek üzere.